Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün menüde ne var? Bugün çok fenalık şeyler yapacağız. Özel yılbaşı indirimi paketlerini açacağız ve en az 10.000 FC Points harcayacağız ve umarız güzel paketler açarız ve bu paketlerden güzel şeyler de tabii ki bu açacağımız fenalık paketlerden güzel şeyler ve en az böyle 105'ler bir 2-3 tane çıkarırız.
İnşallah.
Ne olacak göreceğiz ve birazdan yapacaklarımız gerçekten çok değerli. O yüzden herkesten bu videoyu beğenmesini, yorum yazmasını ve hype göndermesini istiyoruz ve bu video ve buna benzer videoların yakında sürekli gelmesi için sizden bu videoya en az bir 5000 beğeniye bekliyoruz. Bakın çok zor değil. Herkes beğenirse bu 5000 beğeniyi çok rahat bir şekilde yapabiliriz ve bakalım yapabilecek misiniz onu da hep birlikte bu efsane videoda göreceğiz ve o zaman bu efsanevi fenalık videoya hadi başlayalım.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Abdullah'tan geliyor. Abi videonuza her zaman beğeni atıyorum. Bu kış etkinliğinde 2 haftada uzatmalarda kış harikalarından 103 Zardes ve 103 stoper. 103 stoper dedi Singo herhalde diye düşünüyorum.
Galiba.
Ve 3000 Cahit paketten de bir Zardes daha aldım. 300 puan takasta aldım. Daha etkinliğin ikinci haftasındayız ve benim şimdiden 500 puanım oldu. Seviliyorsunuz, herkese iyi seyirler demiş.
Süper ya.
Hayırlı olsun Abdullah.
Harbiden.
Çıkardığın Zardes ve 103 stoper büyük ihtimal Singo.
Üstte bir Zardes daha.
İşte hepsi 500 puanın hayırlı olsun ama bizce acele etme.
500 puan. Bekle, bekle.
Bekle. Hani alacağın oyuncuyu kadrona koyup satılabilir bir oyuncuyu onun yerine koymayacaksan, mesela şöyle düşün. Bergkamp alacaksın. Onun yerine başka bir satılabilir adamını alıp satmayacaksan bekle bizce. Acele etmene gerek yok.
Aynen öyle.
Çünkü 500 puan gayet daha bize güzel puan. Daha üstüne de kasabilirsin. Belki bir değil iki tane 105 alırsın. O yüzden bizim için beklemen daha mantıklı diye düşünüyoruz. Tekrardan hayırlı olsun çıkardığın oyuncular. Siz de Abdullah gibi paket açmadan önce videoyu beğenin. Hype'larınızı gönderin. Yorumlarınızı yazın. Daha sonra oyuna gelip paketlerinizi açın. Güzel bir şey çıkartırlarsa da ne yapsar dostum Enes?
Yorumlara yazsınlar. Şimdi oyunumuza geldik. İlk olarak uzatmalarla başlayalım. Çünkü uzatmalarda bu yeni teklifimiz biraz dikkat çekici. Ve yine deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Sizler de görürsünüz zaten ne çıkaracağımızı. Şimdi görüyorsunuz. 9605 satılabilir karma paket.
Kaleci, santrafor.
Evet, o biraz ilginç çünkü kaleciye santrafor oyunda belki de en değerli iki pozisyon.
Ya her kadroda var.
Harbiden öyle. Yani hem her kadroda var hem de hani pahalı olan en çok iki bölge bu arada bu.
Her kadroda var. Kaleci, stoper, santrafor.
Ve kaleci olarak da bakınca da mesela düşünün. Hani şimdi Yashin, Neuer falan düşünün.
105 yaşın Neuer. 103 kaleciler bile pahalı hala.
Üste mesela bakın Ronaldo mesela. En büyük pahalı oyunculardan biri. Yani o yüzden güzel bir paket olabilir. Tabii ki bunun çıkması zor ama belki gelir mi?
Belli olmaz hocam bu işler.
O zaman 12.500 geldi.
Çıkana nasıl çıkıyor hocam?
Hadi be. Hadi. Versene bir 105.
Gelsin bakalım.
Çok zor gerçekten, inanılmaz. Evet, 98 gen çıkarıyoruz.
Bence kaleciyi alalım.
Kaleci mi bu? Kaleci alalım ya.
Kaleci daha pahalıdır.
Tamam o zaman bunu alıyorum o zaman.
Evet, 98 kaleciyi al.
Tamamdır. 98 gen Herrera'yı aldık buradan bu şekilde. 12.500 açtık. Sizler de eğer 12.500 açtıysanız mutlaka kimi çıkardığınızı yazın. Kaç para değeri var acaba? 15 milyon mu yoksa?
Bilmiyorum ki. 18 bak.
Ah, çok bir fark yokmuş.
Biraz daha pahalı az bir şey.
Aynen. Bu şekilde buradan bunu açmış olduk. Şimdi geldik buraya ve görev moduna geliyoruz.
Görev modu hafta sonu Mascherano veren görev modu başladı. Biz videodan sonra oynayacağız. Siz de mutlaka oynayın. Buradan bir tane Mascherano'yu almayı unutmayın. 93-105 paketinden bir şey çıkmaz ama yine de belli olmaz hocam.
Yani gelir mi gelir, belli olmaz.
Ama var ya kimse atmıyor. Hiç kimseye çıkmıyor bu arada.
Yok.
Hani hiç çıkan da çok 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 arada görüyoruz. Arada birkaç tane gördüm. Bu 105 Vinicius falan çıkaran vardı Ballon d'Or zamanı. Şimdi hiç görmedim. Belki çıkaranlar da vardır. O da tabii belli olmaz.
Yarın da yine bu var. Bunu da yine oynayacağız. Garanti bir 98-10 puan.
10 puan. En az 10 puan.
Aynen.
101 çıkarsa 15.
En az 10 puan almış olacağız. O da bu şekilde. Mutlaka bu ikisini de hafta sonu oynamayı unutmayın. Şimdi etkinliğimize bir gelelim.
Kış harikalarına gelelim.
Geldik buradan etkinliğimize.
Ana bölümde gördüğünüz gibi bu çubuktaki 10 gün boyunca bu sol tarafa oynadığımız için buradaki bu 2000 cevher ödülümüz artık açıldı.
Evet.
Siz de bizim gibi düzenli kaçırmadan oynadıysanız bugün bunu almayı unutmayın. Zaten orada bu çubuk direkt şey oluyor böyle, nasıl diyeyim, oynuyor zırt pırt.
Aynen.
Oradan direkt zaten görüp alırsınız. 2000 cevher almış olduk.
Bugün bu ödülü aldım, almadım. Yorumlara yazın. Bakalım kim düzenli oynuyor. Bunu anlamış oluruz.
Evet.
Kim kaçırmadan oynamış. Yarın yazın yorumlara.
10 gün sonra da buradan bir de bir iki tane bir değil Mascherano alacağız.
Aa, evet. Bir de iki tane. Çok güzel bir ödül.
O da güzel. 10 gün sonra ayrıca Palmer da alacağız.
Evet.
İkisini beraber aynı gün almış olacağız.
Doğru. Burası da bu şekilde ve çok da güzel. Buradan ödüllerimizi almış olduk. Şimdi geliyor muyuz mağazamıza?
Mağazaya gelelim.
Geldik mağazamıza.
Enez hocam, bugün yapacağımız önce açacağımız paketleri gösterelim.
Aa, evet. Şimdi biliyorsunuz buraya özel bölüm geldi. Yılbaşı indirim bölümü. Bunun dışında burada ilk geldiği gün burada ekstra ne paketleri vardı?
1500 FC Points'lik bir paket vardı.
Ha, 103 artı mıydı o? Öyle bir şeydi değil mi?
102 artı mı? 103 artı mı?
Aynen.
Şey bu. Salı günü mü gelmiş? Salı günü gelmiş diyor bu.
Evet.
Şey vardı bu. Şu anki ikinci hafta oyuncuları vardı ya, erkenden eklenmişti paketi.
Aynen.
O vardı, ondan başka bir paket yoktu diye hatırlıyorum ben.
Onlar vardı. Şimdi burada bir tane zincir paketimiz var. Ve onun dışında ilk olarak burada bir yılbaşı özel teklif var. Satılabilir 99 artı. Yanında 2 milyon coins veriyor.
Evet.
Bunu açacağız. Üstüne de burada geleceğiz de bir de burada da 100 artı. Yanında yine 99 artı. Toplam 5 tane oyuncu veren bir paketimiz var. Bu paketten güzel şeyler attığını görüyoruz.
105 bize biri mesaj atmıştı. 105 Ronaldinho'ydu değil mi?
Ronaldinho çıkaranlarınız vardı ve inanılmaz bir şey gerçekten. Çok da güzel bir şans. Bugün bize bu nasip olursa çok güzel olur. Özellikle Ronaldo Brezilya görmek çok isteriz. Buradan hem bu ikisini açacağız hem de bir hesabımızda bu zincir paketini tamamen açacağız. Ve burada en son ödülü de burada bakın görüyorsunuz. 103-105 karma versiyon. Yani Ballon d'Or yoluna bugün bayağı bir gideceğiz gibime geliyor benim. Ben öyle düşünüyorum.
İnşallah.
Bakalım nasıl olacak. Ve
Yani kısacası yapacağımız paket açılımı şu. İki hesaptan 800 FC Points'lik.
bu paketi açacağız.
Bu paketi açacağız. Justin hesabından da buradaki paketlerin hepsini açacağız.
Hepsini. Yani bu şekilde bayağı bir points harcamış olacağız. Tekrardan söylüyoruz. Yani bunun gibi paket açılımları için mutlaka like'larınız, yorumlarınız çok önemli. Aynı şekilde hype'larınız da çok önemli bu videolar için. O yüzden hepsini bekliyoruz. 5000 like'ı sizlerden bu şekilde. Evet. Başlıyor muyuz şimdi?
İlk olarak şeyden başlayalım hocam. 3000'lik açalım.
Ha, tabii onu da açacağız, doğru.
Bu hesaplardan birkaç günden beri açmıyoruz. Bir açalım bakalım şanslar ne durumda.
3000 geliyor o zaman. Günlük B destesi. Nasıl bir başlangıç geliyormuş? Evet.
Evet hocam. Portekiz. MO.
Yüzgen. Thiago.
Şans değişmemiş hocam.
Thiago Silva mıydı bu? Thiago muydu? Aynen. Thiago Silva. İyi, buradan düşük çıksın. Sıkıntı yok. Evet. Yüzgenle başladık. Şimdi burada başka açacağımız bir paket yok.
Yok hocam.
Burada öyle bir dikkat çekici bir şey yok. Şimdi geldik o zaman bak. Buraya tıkladım, yine bunu yapıyor. Bak yine bunu yapıyor.
Yine yeni hesabı yine bu. Bir tek bu hesapta yapıyor bunu.
Evet.
Diğerlerinde yapmıyor. Çok ilginç.
Şimdi geliyoruz yılbaşı indirimine.
Sebebini de bilmiyoruz niye.
Evet, yılbaşı indirim bölümüne geldik ve hazırsanız en hesabımızda tabii ki buna başlıyoruz. Ne çıkaracağız? Hazır mıyız?
Hazırız, gelsin.
800 FC Points geliyor. İlk paketten bu bir şey var mıydı burada?
Bonus coins vardı.
Yüksek bir şey. Değil mi? Bakayım.
Coins 10.000 coins var.
Aynen, tamam. O zaman hazırsak hadi be. 105 ile başlayalım mı?
Bir açlasak çok mükemmel olur.
3 2 1. Bence Ballon d'Or'a gidiyoruz. Hadi. A.
Norveç. Slow.
A.
Nusa 101.
Bu ne?
Hocam yeni etkinlikler yok mu pakette?
101 gen.
2 tane 101.
Arkada 101 bir tane daha. Thiago yine çıktı. 100 199. Evet.
Ulan bu ne ya?
Bu ne? Yanlış mı görüyoruz ya? <laughs> 101 göhler.
2 tane 100 yok muyuz zaten? İkisi 200 birer tane yüksek çıkmış. 3 tane 99'un da ikisi 100, biri 99.
Evet.
Sadece birer gen artmış 4 tane oyuncu minimumundan.
Hadi bak, şaşırt bizi.
Şimdi 5 gen birden artsın.
Hadi be. Hadi. Geliyor ikincisi. Ve 3, 2 geldi. Buyurun geldi. Ballon d'Or 105 Brezilya. Aa? Ha?
Ya
Lan bu ne?
şu an küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum.
Bu ne?
Ya,
Aa?
hocam ne geçiyorsunuz siz ya? Bu ne ya?
Bu ne şimdi?
Bu ne dayı? Bozuk mu bu paket?
Bize mi denk geliyor bunun endan diye?
Evet. 101, 100, 100, 100, 99. Bu daha da kötü. Orada 200 verdi değil mi az önce?
İki tane 101'di.
Çok da fark etti de. Evet. İki paketi ilk hesaptan açtık.
Vallahi harcadığımız en rezil 1600 FC points olabilir hocam.
İnanılmaz başlangıç. Bu neydi ya? Bu neydi bu? Bu harbi inanılmaz. Gerçekten. Evet. Harika başlangıç. Bakalım diğer hesaba geçiyoruz. Orada ne olacak? Evet, şimdi geldik. Gördüğünüz gibi Pogba hesabımızdayız. İlk olarak yine buradan bir etkinliğimize gelelim. Ve yani biraz şok olduk şu an.
2000 cevherimizi alalım.
<laughs> Harbi biraz şu an harbiden bir iyi değiliz şu an. İnanılmaz ya. O nasıl başlangıç ya? Hani iki tane 105 çıksa böyle bir çıldırırdık. Ama
Vallahi hocam zor duyuyorum şu an.
yani harbi diyeceklerimiz var da diyemiyoruz. 3000'e geldik. Bakalım burada 100 genle mi başlayacağız? Yoksa 100 gen dışında mı? Haydi geliyor.
Gelsin bakalım.
Gidiyoruz.
Evet.
Ne geldi? 100 gen. Yine 100 gen.
Kondogbia.
Evet, 100 genle başlıyoruz yine. Bakalım farklı olacak mı? Geldik yine hemen buradan. Bak ha tamam. Evet, buraya geldik. Hazır mıyız? 800 FC Points Pogba hesabı.
Bak burada bu hesapta 105 falan verebilirsen güzel olur.
Tabii ki daha da güzel olur. Kadroya direkt gelebilecek bir oyuncu çok da güzel işimize yarar.
Kadroya koyarız hocam.
Ve o zaman hazırsak bak lütfen Anniversary yıl dönümü etkinliği gelmesin. Lütfen.
Evet.
3 2
Ya Ballon d'Or ya kış harikası. Joker ne ya?
O zaman Ballon d'Or geldi. Ha?
Duran bile mi? Kim bu ya? Laiva.
Lavia, Lavia.
Lavia. Lavia. 102.
Ne bu?
Ya dayı sen dalga mı geçiyorsun bize ya?
Biz geç mi açtık bu paket eskidi? Ben anlamadım hiçbir şey şu an. Bu ne? 3 tane 99.
3 3 90 399.
Ne oldu oğlum bu paketi? Ne yaptınız ya? Millet güzel şey çıkıyordu buradan. Nerede?
Ne bileyim. Bizimkiler bozuk mu?
Nerede oğlum? Nerede? İkincisi geliyor artık harbi bak yıl dönümü gelirse yeter artık ama ha. 3 2 1. Hadi. Ha?
Ha, ne diyorsun? Ne veriyorsun sen ya? 103 verdi.
SNT.
Hernandez.
Hernandez. Yok.
Yo o bile değil.
Jimenez.
Jimenez. Biz ne işiyoruz şu an ya? Vallahi bak ne işiyoruz ya?
Vallahi kamera şakası falan değil değil mi ya?
Vallahi ne işiyoruz dayı, bu ne ya? 100-101 paketi mi açıyoruz biz hocam?
Bu ne oğlum?
Ulan bir de gösteri vermiş.
Götze veriyor. Aa, hani Götze olalım diye veriyor herhalde. Bu ne?
Ben bunu içim ya.
Evet, 800 FC points.
Vallahi açmasak daha iyi diye gidip uzatmalar açaydık ya.
İnanılmaz. Evet, buradan da çıkmaması gereken paketi çıkardık. Harika gidiyoruz.
Hocam bize şey mi? Millete güzelleri bize şey mi? Dibinde arta kalanı mı veriyoruz biz?
İşte biz arta kalan son ürünleri alıyoruz yani. Batıyoruz. Gelin alan ürünleri gibi.
Ha.
İnanılmaz devam ediyoruz. Artık daha da önemli yere geçiyoruz. Bakalım orada ne olacak. Şimdi geldik o hesaba. Gördüğünüz gibi 24.000 FC points bu hesapta şu anda var. Ve açacaklarımız güzel bir şey verecek mi bize?
Bu gördüklerimizden sonra benim umudum gitti.
Ama gerçekten çok ilginç ya. Bu kadar olmamalı bu. Tamam hani arada bir tane at bari, bak 4 tane açtık. 4 tanesinden yok 103 yok. Öyle bir şeylik var şu an yani.
101, 102 bir tane çıktı.
Evet.
Önce 3000'den başlıyorum.
Başlayalım yine. Bakalım burada 100 verirse sıkıntı büyük ama 100 vermezse güzel şeyler olabilir diyelim.
Şu an en genel olarak paketlerde en şansı yüksek olan Just hesabından açacağız. Bizim için.
Bakalım evet farklı olacak mı? Gidiyoruz.
Norveç, Santrafor, Wolverhampton, Hansen, Larsen.
Larsen mi Larsen miydi bu? Larsen. Yine 100. Evet ama çok nadir gelen bir oyuncu geldi. O da ilginç bak. Anlayana. Şimdi o zaman 800'den bir Ballon d'Or'la başlayalım.
Şimdi geldik bu videomuzun main eventine.
Evet. İlk alttakiyle mi başlayalım, üsttekiyle mi?
Şu an buradaki gördüğünüz bütün paketlerin hepsini açacağız. Yaklaşık 7000 FC points falan tutuyor. Diğer hesaplara da harcadıklarımızda 10.000 FC points'i buluyoruz. Şimdi ne hocam, sence önce hangisi? Bu mu?
Bir bir açalım bence. Sırayla gidebiliriz. Hani bir ondan bir ondan bir ondan bir ondan.
Önce hangisi?
İstediğin sen seç.
Önce o zaman bundan başlayalım bu sefer.
Tamam.
Satılabilir.
Bir ondan bir ondan gideriz. 99 artı satılabilir. Bak bundan bir şey beklemeyebiliriz. Ama ondan beklemeliydik.
Ha bu direkt tek pakete, bonus falan yok.
Satılamazdı ya. Aa? 100 gen ya.
Yusuf Endiye Şimiye.
İyi ama yine bir ilginç başladık.
Coins miktarı. Hocam diğerlerini bu yola gitmedik ya.
Evet. Satılabilir. Son etkinlik oyuncusu çıkıyor bak mantıken.
26 milyon. Bir de 2 milyon coins varmış yanında.
Evet. Güzel.
Şimdi diğerinden bir tane.
Gelelim oraya. 800'deyiz. Ve buradaki 800 İnşallah o iki yoldan da vermez.
Önce bonus.
Yani gidip de ver bize bir Ballon d'Or.
Ya Ballon d'Or ya kış harikası.
Ver bize bir kış etkinliği. Hadi. Evet, evet, evet.
Ballon d'Or.
Almanya MO Musiala.
Almanya.
Sağ bek.
Sağ bek. Lam mı? Yok kimi?
Lam kimi? Kimi 103, 103, 100, 103.
Kaç kimi? Güzel başlangıç.
İlginç. Evet, şaşırttı. 103 iken kimi?
Arkada var mı acaba başka 103'ler?
Geliyor 3, 2, 1. Bak yine geldi.
Archie de yine geldi bak.
Aa.
Archie de az önce gelmişti Pogba hesabında.
Ama iyi, 103'e yükseldik ve Ballon d'Or geldi. Fena değil. Geldik şimdi diğerine yine. Buradan bir 99 artı daha satılabilir. Hemen açıyoruz. Ve buradan ne gelecek? Hadi yine bir ver bir tane daha.
Evet. Portekiz, Meo.
Portekiz. Meo.
Yok, burası vermiyor.
Bunu Portekiz Meo başka bir adam var mı acaba bundan başka?
Bilmiyorum ama yok galiba ve 100 gen çıkarıyoruz.
Hani yüksek genelimiz fark etmez. Yok herhalde.
Yine aynı fiyat zaten. Bunu da bu şekilde çıkardık. İlk iki paket burada 100-100 verdi. Bir gen yüksek.
Evet. Evet.
Şimdi geldik diğer 800'e. Hadi yine bizi bir sevindir. Az öncekine göre çok daha iyisi olsun.
Bonusu geçiyorum.
105 ver bize. İki tane 105 versene, çok mu zor? Hadi. Evet. Brezilya. Yok. Modric.
Modric, Modric, Modric.
Modric.
Yok. Kim bu ya? İkon Şüker mi?
Şüker. Şüker kaç gen?
Kaç gen? 102. Yine fena değil hocam.
Ama yani o niye Modric değil ki o? 101, 100, 100. Oha, bu sefer fazla çıktı.
Hocam bu ne? Fenerbahçe paketim bu ya.
Harbi paket ne ya?
Hocam Fenerbahçe paketim bu. Gelmiş geçmiş Fenerbahçe paketi mi?
<laughs> Evet, Şüker çıkıyor 102. Yani tabii ki şu an bu 800'e baktığımızda diğer ikisine göre çok daha fazla iyi olduğunu görüyoruz ama yine en iyisi çıkmadı. Evet, 103 görebildik. En fazla 104, 105 yok. Şimdi burada gelmesi lazım ama artık.
Şimdi burada açacağımız paketler var.
Lütfen. Görüyorsunuz yani çok fazla bir yine harcamaya devam ediyoruz.
En sonunda da burada bir ücretsizimiz var.
103 artımız var. Hadi be. Hadi başlayalım. 50 FC Points 98 artı. Satılamaz. İlk paketimiz geliyor. Ve bakalım buradan neyle başlıyoruz? İlk paket. Hangi yol?
Gelsin bakalım.
Evet. Yine yüzgen. Evet, yine yüzgenle başlıyoruz. Tamam. Başlangıç 50 FC ucuz paket. 50 FC'den yüzgenle başladık. Tamamdır. İlk olarak paketimizi açtık. 2'de ne var? 99 105 var. 1 milyon coins var. 300 FC points verdik. Hadi.
İlk olarak bonus 1 milyon coins.
1 milyon geldi.
Ya Ballon d'Or ya kış.
Ama 105 gen olsun. Hadi. A. Yine mi Jimenez?
Meksika SNT hangisi?
Yine Jimenez ha.
Evet.
Jimenez. Evet.
101.
101 geliyor. 99 2 gen yükseliyor 101.
İlk iki paketten de normal paketin iki gen yükseğini çıkardık.
Bu iki oyuncu muydu ya?
Bilmiyorum ki.
İki oyuncuymuş harbi.
İki oyuncu. Dikkat etmedim.
Aa, harbi ben de dikkat etmedim.
Hiç dikkat etmedim hocam.
Evet, iki oyuncuymuş bu. Şimdi 3'e geldik. 3 artık gerçekten çok kaliteli bir paket.
Burada artık işler daha büyüyor.
Hani artık o Nusa falan görmeyeceğiz asla. Çünkü 102'den başlıyor. Çok değerli paket. Buradan artık bir 104 olsun en az bak. 105 demiyorum hadi. 104 olmalı. Lütfen. 3, 2 ve Ballon d'Or Brezilya. A, Fransa.
Fransa, Santrafor, Ekitike 102.
Evet. 102 gen Ekitike'yi çıkarıyoruz.
Başka zaman Fransa santrafor gelsin Mbappe derdik.
Wow.
Bu sefer Mbappe yok bu etkinlikte.
Gelmez. Harbiden. Tam Mbappe'lik etkinlik bu ya. Daha önce de hep geliyor zaten Mbappe etkinliğinde.
2019'da geldi hatırla sağ kanat.
Evet. Yani 95 daha geçen sene de aynı geldi.
95 gel. Evet.
O yüzden olmalıydı. Şimdi geldik buraya. Bu bayağı bir ilginç çünkü bunu 5 kere satın almamız gerekiyor. Ve bunun hatırlarsanız son paketinde geçen açtığımızda en iyi o zaman çıkardığımız oyuncu Schneider'di.
Ballon d'Or'da Schneider. 104 Schneider.
Yani bu paket ayarlama.
Zaten hocam biz uzatmalarda çıkardık. 105. Bir de buradan 104.
Evet.
Başka bir yere çıkmıyor ki bize bir şey.
O yüzden burası değerli bir paket. 100 artı oldu bakmayın. Bir anda iyi bir şey verebilme şeyi var. Özellikle son pakette. Bakalım ne olacak.
Şimdi bu paketi 5 kere açacağız.
Aynen öyle.
8 milyon baksana buradan bile 40 milyon coins geliyor ha.
Oha. O çokmuş be. O zaman geliyor. Ballon d'Or'la başlayalım mı o zaman? Hadi. Hı hı. Ha?
Evet.
Lukaku.
Lakaka.
Evet. 100 genle başlıyoruz. İlk paket 100 gen Lukaku oluyor. Buradan geldik. Devam et dedik. İkincisi geldi. Ve ikinciden ne gelecek?
Güzel coinsmiş ha.
Evet.
Ama coins önemli değil ya. Bize oyuncu var kardeşim.
105 çıksın, 105.
Biz coins için paket açmıyoruz.
Hadi. Ha? Almanya. Bari Bale falan ver ya. Medo.
MDO. Bayern Münih Pavlovic.
Pavlovic 102 miydi? Evet, 102'ye yükseldik. Bu da bir şeydir. 102 diyoruz. Evet, 102 gen geldi. 100 artıdan.
Üçüncü paket.
Şimdi 100, 102, 104 olmalı. Hadi.
Bence de.
Gelsin.
Basıyorum.
Evet, geliyor.
3, 2, 1.
Geldi. Buyurun Ballon d'Or Brezilya bayrağı. Aa.
Kral geçen seneki kış şekerlerinden verseydin. Eşlikol mü bu? Eşlikoldür. Başka yok ki.
Evet. Ne oluyor ya? Geri gidiyoruz iyice.
Tövbe estağfurullah ya Resulallah.
İmkanı olsa Totti falan verecek en başta geçen senenin.
Kış şekerleri, kış şekerleri.
Aa. 4'e geldik. 4. Düncü 100 artı geliyor. Ve buradan ne geliyor? Evet. Aa, 100 mi senete?
Yine mi? Yok.
Stop.
Kim bu?
Simakan değil değil mi? Simakan gitti.
Lukeba.
Lukeba. Yine 102. Evet, 100 artıdan 102 geliyor. Ve Fransız Lukeba çıkardık. Şimdi ise geldik buranın son paketi. Artık burada 105 vermek zorundasın. Hadi be. Hadi gelsin. Lütfen. Geliyor. Hazır mıyız?
Artık bak şöyle bir 105 vermezsen artık yeter ya.
Hadi geldi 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 geldi. Geldi lütfen lütfen Brezilya. Osimhen.
Okocha.
Osimhen.
Okocha kaç kendi Okocha?
Ben
103 müydü? 102 miydi? 103.
Şimdi geçen Sneijder 104'tü.
Evet.
Şimdi 103 aldık.
Evet.
Nasıl? Aa, olmaz. Olmaz olmaz. 103 Okocha. Oh, yani gerçekten inanılmaz bir paket. Sonuncusuna geldik. Bak buradan 103 verme, lütfen verme. Şu şanslara bakalım ne kadar. Yani bakın ne kadar güzel şansları var. Yine bakın bu paket 105'in çıkabileceği en iyi paket. O yüzden gelsin be. Şimdi aşağıda şurayı bir in bakalım. Bir bakalım bir şöyle bir. Yani şimdi bak ne kadar güzel 105'ler var.
İşte burada zaten çok 105 olduğu için zaten 105'ler geri çıkıyor. Ama karma versiyon olduğu için gidip yıl dönümünden de 103 çıkabilir.
İşte hep o kadar oyuncu var ki arkada. Bale mesela bu pakette var şu an.
Stam, Maicon, Yaya Toure.
Ha. Onlar var ama Yetü'nün 103'ü de var, 105'i de var. Bak çok güzel bir paket. Ücretsiz açıyoruz.
Bak kaç 7 kaç ben 3800 FC points verdik. Daha önce bizi hayal kırıklığına uğrattın. Yine bu sefer artık uğramayalım.
<laughs> Şaşırt bizi.
Bak 10.000 FC points oldu bak bu videoda daha 103 üstü göremedik.
Geliyor o zaman. Geldi.
Artık 105 bekliyorum ben artık. Gelmezse ne diyeyim ben artık. Bir şey diyecek sözüm yok.
Evet.
Brezilya. Ronaldo.
Portekiz.
Yok, Cancelo 103.
Ronaldo niye değil bu adam? Ronaldo niye değil bu adam ya? SNT olsa var ya uçardık yani. Çıldırırdık. Videonun sesi kopardı büyük ihtimal. Evet, 103 yen çıkarıyoruz.
Valla.
Sol bek Cancelo. Yani şu anda bu kadar harcamayı niye yaptık? Ballon d'Or'dan fark yokmuş bölümün. Onu anladık. Paketlerin görünüşü.
Paket bölüm de gitti. Paket kalmadığı için bölüm de gitti.
Evet, paketlerin görünüşü aldatma olduğunu gördünüz. İyi bir yani harcama yaptık. Videonun başında bu hesapta 24.000 vardı.
Evet. 7000 harcadık.
7.000 öbür taraflardan da
3210.000 işte FC points yapıyor.
yapıyor ve bu şekilde harcadık. Elimizde şu anda ne var? Hiçbir şey.
Vallahi hocam artık bilmiyorum ki bu oyun niye bize böyle yapıyor. Bu Ballon d'Or'dan sonra paket şansı gitti. Yani uzatmalar olmasa hiçbir şey olmayacak. Yani açalım diyoruz. Bu sefer açıyoruz.
Yani bir şans verelim diyoruz. Çünkü niye bir şey çıkıyor bak bu ara çıktı.
Açtığımızda pişman oluyoruz.
Bak mesela satılabilir ne güzel 105 çıkardı.
Al şu an 7000 FC points. 10.000 FC points harcadık değil mi videoda toplam? Gel 10.000 FC points alalım gel. Al.
2300 lira değerinde yani.
Al 2300 lira. 10.000 FC points, 10.000 FC points. Tabi biz buna o kadar para vermedik. Toplaya toplaya birikti ama yine
Yani normal şu an karşılığı al burada bak, normal alırsan 4500 lira. Eğer bunu daha önce aldıysan. Yani bakın ne güzel sevindik geçen. 105'er çıktı. 2 tane çıktı. Ondan sonra yine şeyden açtık. Normal satılabilir Ginola çıkardık o şansı o paketten.
Geliyoruz buraya bir şans verelim diyoruz. Ama karşılığında
Rezil. Sadece şu an 104 bile çıkaramadık değil mi bize?
yok, inanılmazdı yani gerçekten. Hani ne açtığımızı ben şu an düşünüyorum. Harbi biz ne açtık ya. İnanılmaz ya. Hani hiçbir şey çıkmadı ya.
Hatırla bak, önceden geçen sene falan açıyorduk Utos zamanı falan. Bir şey çıkıyordu değil mi sürekli? Ronaldo çıkıyordu. Haaland çıkıyordu. Hem de onlar 115-116'ydı. Daha böyle oyun sonlarındaydı.
Evet.
Çıkıyordu. Euro'da açıyorduk. Her hafta açıyorduk o 500 FC Points var ya, şu 101-105. Açıyorduk yine çıkıyordu değil mi bir şeyler?
Hep açıyor, doğru bunu.
Yok Gullit'ler, Mulit'ler, Matthäus'lar, o 99 Zidane'lar, Maldini'ler hepsi çıktı değil mi?
Doğru, doğru. Doğru.
Toz zamanı, Euro zamanı. Ondan sonra bitti. Hiçbir şey yok.
Yok yani. Şunu da söyleyecektim yani. Şimdi bunu denesek burada da yine aynı şeyi yaşayacağız ya.
Yaşadık zaten, yaşamadık mı?
Yaşadık da zaten. Yani Saka verdi en iyi 103 yerde minimum.
Açtık balonlarda, hatırlayın 101'den 102 çıktı. 102'den 102 Futre çıktı yanlış hatırlamıyorsam. 103'ten de 103, 105'ten de 103 taka çıktı.
Yani bunu isterseniz deneriz. Yine yorumlara yazın ama gerçekten çok üzücü.
Hocam ben bu paketleri böyle gördükçe benim paket açısım kaçıyor ki.
Bak ne güzel bak gaza geldik bak ne güzel Ginola falan geldi. Dedik burada da açalım ama şu an yine morali bozuldu. Yok hani aranızda bakın güzel şeyler ne güzel çıkaran var. Hani öyle de bakıyoruz ne güzel aa çıkmış diyoruz. Belki bize de gelir diye. Ama maalesef bu yılbaşı bölümü çok kötü. Bize denk geldi. Ben anlamadım.
İşte geçen gün Ginola bize nasıl çıktı?
Herkese mi böyle? İşte harbi o Ginola nasıl çıktı? Çok ilginç.
Şaşırtıcı.
En iyisi ve satılabilir hali. Çok ilginçti yani. Böyle olay böyle yani bu şekilde sizlere güzel bir paket açılımı yaptık ama sonuç olarak maalesef üzüldük diyebiliriz.
Sonuç olarak harcadığımıza değmedi.
Maalesef.
Çok büyük zarardayız.
Doğru, harbiden öyle. Yani hiçbir şey olmuş olmadı.
Ya ama hocam zarar marar önemli değil.
Katkı da olmadı.
Bizim için burada önemli olan paket açılımı izletmek.
İşte ama işte güzel bir şey izletmek de 105 çıkarmak mesela. Ona bir çıldırmaması. Geçen mesela bayağı bir beğenmişsiniz. Orada aynı anda senkronize olmuşuz. Onu anlamadım nasıl oldu ama ben bağırırken sen de alkış sesi aynıymış yani. O da fena bir senkronizeydi.
Doğrudur hocam, olabilir. O paket açılımından çıktıysa hepsi doğaçlama. Ama bugün doğaçlama bir şey yapamadık.
Harbiden öyle. Bugün doğaçlama çok güzel şeyler yapardık böyle bir sansürlü seslerle ama yapmıyoruz. Böyle devam ediyoruz. Yani olay böyleydi ve daha fazla paket açılımı için dediğimiz gibi mutlaka bu video like'larınızla, hype'larınızla, yorumlarınızla bekliyoruz ve videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı ve hype göndermeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.